Sevgili çocuklar merhabalar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir haber aldım. Bunu paylaşacağım. Milli Eğitim Bakanı Selçuk canlı sınıf uygulamasını devreye alıyoruz dedi. Canlı sınıf eğer hayalimizdeki tahayyül ettiğimiz bir şekilde olacaksa, eğer internetten bir eğitim söz konusuysa, hani uzaktan eğitim değil de etkileşimli bir eğitim söz konusuysa muazzam bir şey. Bununla alakalı Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un bir videosu var. Bu videoyu izleyeceksiniz. Sonrasında burada olacağım.
Biliyorsunuz ki 16 Mart'ta ara tatili de öne alarak okullarımızdaki eğitime ara verme kararı aldık. Ve bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde 3 yeni televizyon kanalı kurarak ülkemizin örgün eğitimini uzaktan eğitime entegre ettik. Bu hem öğrencilerimizin hem öğretmenlerimizin hem de bütünüyle sistemin alışkın olmadığı yeni bir süreç. Aslında bütün dünyanın yeni karşılaştığı bir durum. Okulların kapanma kararı alınır alınmaz uzaktan eğitimle ilgili hazırlıklara başladık. Avantajımız neydi? EBA'nın altyapısındaki iyileştirme ve düzenlemeleri yapmış olmamız. Akademik destek ürününü sisteme çok önceden dahil etmiş olmamız. Peki dezavantajımız neydi? Destekleyici ders içeriklerini hızlıca hazırlamak zorunda kaldık. Bir haftalık test sürecinde eksilerimizi, artılarımızı ve süreci yeniden değerlendirme fırsatını bulduk. Bununla birlikte okulların kapalı kalma süresi 30 Nisan'a kadar uzadı ve uzaktan eğitim çok daha önem kazandı. Türkiye'nin online eğitim platformu Eğitim Bilişim Ağı yani EBA, tüm öğrenci, öğretmen ve velilerimize kesintisiz hizmet vermek için çalışmalarını sürdürüyor. Sizlere şu anda uzaktan eğitim sürecimizi yönettiğimiz Eğitim Bilişim Ağı EBA'nın kontrol merkezinden sesleniyorum. Siz de burada görüyorsunuz. Buraya büyük bir yatırım yapıyoruz. Uzaktan eğitimle birlikte milyonlarca öğrencimizin aynı anda kullanım talebiyle oluşan yoğunluktan dolayı yaşanan problemleri hızla çözüme kavuşturmak için EBA Kontrol Merkezi'ni kurduk. Kontrol merkezimizde sistemlerimiz 7 gün 24 saat kesintisiz bir şekilde teknik ekiplerimiz tarafından takip ediliyor ve genel ölçekteki sorunlara anlık olarak müdahale ediliyor. Arkamda görmüş olduğunuz ekranlarda anlık kullanıcı sayıları, o anda sistemde olan öğrenci, öğretmen ve veli sayısı, dakika dakika kullanıcı yoğunluğu, sistem dışında giriş için bekleyen kullanıcı sayısı, EBA akademik desteği kullanan öğrenci sayısı, uygulamaların performans göstergeleri gibi EBA istatistikleri anlık olarak takip ediliyor.
Böylece veri merkezlerinin internet trafiği, yoğun kullanıcı talebi, siber saldırılar veya başka sebeplerle oluşabilecek sorunlara anında müdahale ediliyor ve sorunun yaşanmaması için çaba gösteriliyor. Çok daha fazla öğrencimizin EBA'dan aynı anda faydalanabilmesi için sistemin altyapısında da bir taraftan iyileştirmeler yapıyoruz. Bütün bunları ifade ettikten sonra ayrıca sizlerle hayata geçirdiğimiz bu yeni uygulamanın ayrıntılarını da paylaşmak istiyorum. Entegre uzaktan eğitim yaklaşımıyla 1. TRT EBA TV yayın programlarını, 2. EBA'yı internet üzerinden öğrencinin kendi başına kullanımını, 3. Öğretmen ve öğrencinin buluşabileceği EBA canlı sınıf uygulamasını devreye alıyoruz. Yani 3 şeyi aynı anda yapıyoruz. Öğrencilerimiz bu 3 bileşeni birlikte kullanacaklar. Planlamamız da buna göre yapıldı. Kullanım saatleri ayarlandı. Her öğrencinin 3 kaynaktan da yararlanması için düzenlemeler oluşturuldu. 12 sınıfımız var. Televizyonun yayın akışını sınıflara göre bölmemiz, çocukların öğrenme saatlerini düşünmemiz, internet kullanıcı yoğunluğunu altyapıya göre dağıtmamız gerekiyor. Şu anda bu planlamanın uygulaması üzerinde çalışıyoruz. Bu üçlü kullanımı ikinci haftadan itibaren uygulamaya başlayacağız. Bunun çok daha verimli ve sağlıklı bir işleyişte oturması birkaç haftamızı alabilir.
Evet, video bu kadardı. Açıklamalarından genel itibariyle hani entegre uzaktan eğitim yaklaşımıyla EBA canlı sınıfı uygulamasını devreye sokuyoruz dedi. Anladığım kadarıyla biraz daha detaylı bir program, detaylı bir eğitim süreci olacak. Uzaktan eğitimin biraz daha katmerlisi, güzelleşmiş hali söz konusu olacak. İnşallah Milli Eğitim Bakanımıza güvenimiz sonsuz. Bu gibi haberleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.